Merhaba arkadaşlar. Bugün size satrancı anlatacağım. İlk önce taşlar 32 tane vardır. 32 taşla oynanıyor. 64 karesi var. Bu gördüğünüz gibi piyon. Böyle gider, çapraz yer. Bu gördüğünüz gibi kale. Düz gider, yan gider. Bu gördüğünüz gibi at. L şekli gider. Bu gördüğünüz gibi fil çapraz gider. Bu gördüğünüz gibi vezir. İstediği yere gidebilir. Bu gördüğünüz gibi şah. İstediği yere gidebilir ama bir adım gider. Hadi görüşürüz.